Yapma yapma. Yapma. Gerizekalı yıkşan. Gökalp gel. Önce şurayı bir çekelim be. Ne yapıyoruz biz? Şey nerede be bizim? Mesut Aga nerede? Ha, orada kaldı. Peki tamam, evet başladık Caner Bey.
Abi bizi çeksene beraber.
Kardeşim. Ha, gel gel. Hadi. Hadi. Ozan oğlum hadi. Caner. Caner hadi Caner.
Ne düşünüyorsunuz Ronaldo Bey?
Evet evet evet.
Herkese hayırlı olsun inşallah. Aga çok iyi be. Allah inşallah nasip olur.
Tüm bunları yaparken
Hadi benim tribün bir tane çekersin önüne.
Oğlum çok güzeldi lan şey bu arada.
Oh, aga sahaya bak.
Oğlum bir ezmeyecek şimdi biz traktör. Gökalp Bey.
Evet.
<laughs> Nasılsınız?
Çok iyiyim. Çok iyi hissediyorum.
<laughs> Bak eline bıçak batacak. Gözünde.
Aga cam var her yerde. Aga dokunma.
Bu nedir ya? S S alırız böyle yandan mandan çekelim. <laughs> Hayvan her şey. Gökalp Hoca'nın darp iziyle başladığımız yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni kadro güncellemesiyle Gökalp Bey. <laughs> Arkada bir kaçak taraftar. Gökalp Bey evet. Halkınıza ne duyurmak istiyorsunuz? Basın açıklaması.
Mongongo. Gitti. Bu yolda dönenler <laughs> oldu.
Mum gibi sönenler oldu.
Başka kim şey yapar?
Yar göğsüne baş koymayıp vurulup düşenler oldu.
Şentürk gitti.
Genç topçuydu lan.
Gekas. Her an gidebilir.
Ay, bu sitedeki kasalar yanıyor.
De Federico. Burada oynayacak artık büyük ihtimal.
Kasa açın. Kasa açma yolunda
R J'ye ne oldu? Övüyordun R J'yi.
Arcı Gekas'ın yerine oynayacak.
savaşlara girin. Mayın patlatın, şak skinler cepte.
Gürel aynı. Buraya Kaan Kaan.
En iyi skinleri Force Drops'ta
Ya da ikisi de gitmiş olabilir. Belki Şentürk oynatırım.
sahiplenin. Sayesinde sahiplenin.
Ee, altyapıdan kaleci gelirse Boffin'le siktirip gidecek inşallah.
Kürt Bedo ne oldu?